Konuşmamıza başlamadan önce hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli yönetim kurulundaki kardeşlerimiz Şevket Turaman, Ülkü Tarhan ve kıymetli Kahveciler, Kıraathaneciler Odası Başkanımız, en fazla sorunu olan kardeşimiz de yanımızda Nihat Bozkurt Bey. Kendilerine tekrar hoş geldiniz diyorum. Şimdi ben genel bazı konulara değineceğim burada. Belki biraz uzun sürer ama kusura bakmayın. Özellikle bu hibe desteğini açıklamak istiyorum. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günü ve otuz bir dört yüz seksen yedi sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren, yürürlüğe konulan esnaf sanatçılar ile gerçek kişi tacirlere koronavirüs salgını nedeniyle verilecek hibe desteği hakkında otuz dokuz doksan sekiz sayılı Cumhurbaşkanımızın kararında hibe desteğinin tek seferde ödenmek üzere, yani bu verilen beş bin lira ve üç bin liralar tek seferde ödenecek. Bir önceki gibi e, aydan aya olmayacak. Bu da e, esnaf için önemli bir şey. E, ekonomik faaliyet konuları Ticaret Bakanlığı tarafından belirlenecek iki ayrı grup için beş bin Türk lirası ve üç bin Türk lirası olacaktır. E,